Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı geçen yılın aynı dönemine göre 420 bin kişi artarak 3 milyon 523 bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise 1 puanlık artışla yüzde 11,3 seviyesinde gerçekleşti. Aynı dönemde genç nüfusta işsizlik oranı da 1,6 puanlık artış ile yüzde 19,9'a yükseldi. Amerikan Merkez Bankası Fed beklendiği gibi faizi 25 baz puan artırdı.
So I would agree that, and as we said in our statement, policy.
Fed üyelerinin 2017 yılı için en az 3 faiz artışı öngördüklerini açıklaması ise piyasaları sarstı.
Heavy broader discussion about how the Fed might have to react.
So we did discuss.
Dolar bütün para birimleri karşısında değer kazandı. Çin yuanı dolara karşı 8 yılın en düşük seviyesini gördü. ABD 10 yıllık tahvil faizleri ise %2,52'nin üzerine yükseldi. Türk lirası Fed öncesi 3,46 iken kararla birlikte 3,54 liraya yaklaştı. Altın %1'e yakın değer kaybederken Euro dolar paritesi 1,05 seviyesine düştü. Türkiye İstatistik Kurumu ekonominin bu yılın 3. çeyreğinde %1,8 küçüldüğünü açıkladı. Verilere göre gayri safi yurt içi hasıla 2009 yılından bu yana ilk kez 3 aylık dönemler kıyaslamasına göre düşüş kaydetmiş oldu. TÜİK yeni hesaplamayla 2015 yılında kişi başına geliri de 29.885 lira olarak açıkladı. Ancak hane halkı nihai tüketim harcaması bu çeyrekte de yıllık 3,2 oranında azaldı. Maliye Bakanlığı'nın Kasım ayı bütçesindeki örtülü ödenek harcaması 2016 yılının rekorunu kırdı. Gizli hizmet giderleri kaleminden yapılan harcama 228 milyon 238 bin lira oldu. Güvenlik ve savunma harcamaları da Kasım ayında tavan yaptı. Güvenlik ve savunma için 837 milyon 350 bin TL harcandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 2016 Kasım ayına ait kurulan ve kapanan şirket istatistiklerini açıkladı. Buna göre 2016 yılı Kasım ayında kapanan şirket sayısı geçen seneye göre %47,8 arttı. Artış oranının en yüksek olduğu işletme türü gerçek kişi ticari işletmelerinde gerçekleşti. Dükkan kapatan esnaf sayısı %83 arttı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türk şirketleri hakkında uyarılarda bulundu. 2017 yılı için görünümün negatif olduğunu açıklayan Moody's, ana nedenlerinden birinin zayıf tüketici ve yatırımcı güveni olacağını duyurdu. Merkez Bankası beklenti anketinde de büyüme beklentisi 2,9'dan 2,6'ya geriledi. Yıl sonu dolar kuru beklentisi de 3,34'ten 3,46'ya yükseldi.